Mensupları, vakıf çalışanları, vakıf heyetimiz, hayırsever vatandaşlarımız, e, hayırlı bir günde, e, efendim, hayırlı bir iş için toplandık. E, yaklaşık ben iki buçuk, iki ay falan oldu. E, vekaleten geldik ama dedik ki kaymakam vekaleti olmaz dedik, asilmiş gibi çalışalım dedik. E, bunun çalışmaları çeşitli şekillerde yaptık. İşte bugün de somutlaştıralım dedik. E, hayırsever vatandaş dediler ki ilk geldiğinde Bor çok güçlü bir yer dediler. Çok şanslısınız dediler. Eğer dedik Bor çok güçlüyse biz de arkamıza alırız. Devam ederiz bu şekilde, güçlü bir şekilde dedik. E, vakıfımızın bir araca ihtiyacı vardı. Biliyorsunuz vakıf demek yardımlaşma demek, yardım demek. Yardım taşımak için de bizim yerine denetim yapmamız gerekiyordu. Ama bir aracımız yoktu. Kiralık bir araç kullanıyorduk. Bu böyle olmaz dedik. Bize hem masraflı hem külfetli oluyor dedik. E, dolayısıyla gelen, vakfa gelen parayı da ben şahsım olarak ve heyetim olarak e, elli lira yüz lira fakire fukara vereceğimiz parayı da biz araba almayalım dedik. Onları biz yine dağıtalım dedik. Hayırsever vatandaşlarımızla dedim beraber bir araç, Bor'umuza yakışan bir araç tahsis edelim dedik. Sağ olsun gittik. Allah razı olsun, hiçbirisi bizi kızma, kırmadı. Gittim, hiçbirisi bizi üzmedi. Kaymakam Bey ne gerekiyorsa yapalım dediler. Sağ olsunlar bize tek kişi yüklenmeyelim dedik. İşte dört beş tane hayırsever vatandaşımızla biz bu aracı alırız dedik. Gittik ve bizi geri çevirmediler. Ee, ve işte bu eser ortaya çıktı. Hep ben kendilerine söyledim gittiğim zaman, dedim ki e, hani insan öldüğünde amel defteri kapanır ama üç kişinin amel defteri kapanmaz. Bunlardan bir tanesi de arkasında kalıcı eserler bırakanlardır derler. Bu araba hayır için alındı. Hayırsever vatandaşlar tarafından alındı ve hayırlı bir günde alındı. Belki Kadir Gecesi'nin içerisindeyiz belki de. Ben kendilerine çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok sağ olun.